Hakan'a gönderdim de gelemediği için çok üzgün.
Ah tabii. Bahanemi buldum kaytardım demiyor da.
Anne senin için orada biliyorsun.
Alt tarafı sabahleyin tabloyu alıp getirmesi gerekiyordu o kadar.
Ama aksilik çıkmış, uçak bileti de bulamamış söyledi ya.
Hayatım senin kocan asosyal, anla artık bunu.
Aferin Hakan ya, aferin.
Aslı bunlar çöpe atılır mı ya? Tebrikler. Çok iyiydiniz. Alanur teyze ve abla. Aslı ben servise gidiyorum.
Nasıldık anne?
Aslı süperdiniz, bayıldım.
Annemden beklenen tepkiyi alamadık ama.
Annem gençliğine gitti de dönemedi daha, o yüzdendir.
Ay hiç sevmem arkama bakmayı. Ayrıca sahnede izlediğim şey fazlasıyla yeterli beni susturmaya.
Ama gençliğinde sen de dans etmişsin ya. Ben de kızımı izler miyim acaba böyle sahnede?
Hayat çok kısa. İnşallah o zaman yanında olurum da konuşuruz bunu.
Ama annen izin verseydi sen de dansçı olacaktın değil mi? Yani dansçı olmak istiyordun. Ya bir düşünsene bizi ikimizi sahnede. Uf, çok iyi.
Belki o zaman bana da izin verirdi. Biliyorsun ben çok yalvardım ama dans edemedim hiçbir zaman.
Hayatım sen tombalak bir ergendin, boğazına dur diyemiyordun. Benim suçum mu? Ayrıca her şey yaşında güzel. Benim yaşımda dans etmek istemeyeceksiniz, emin olun.
Niye? seksen yaşında salsa yapan kadın ne kadar güzel. Ve ben öyle olmak istiyorum.
Hayatım Fransa'da bunlar için hiç vaktin olmayacak. Eğitimini tamamla, dön. Eğer hala hevesin varsa o zaman bakarız.
Anne ben aslında biliyorum...
Aslıcığım kısa kaçabildim. Malum sergi hazırlığı. Kritiği evde yapalım. Beste,
Ben kliniğe gideceğim anne.
saçlarını kurut iyice.
Dans ettiği zamanları hatırlayıp yumuşaması gerekmiyor muydu? Niye gergin yine? Ayrıca ben okula gitmek istemiyorum, dansçı olacağım diye nasıl söyleyeceğim bu halde?
Aslı bilmiyor musun? Annem bu aylar hep bir garip oluyor. Sen bence bu ara hiç açma o konuyu.
Ben bu konuyu açana kadar zaten Fransa'ya gidip geleceğim.